Günlerdir beklediğimiz bir gün. Hazır mıyız? Çok güzel bir doğum günü olacağına inanıyorum.
Doğum günü.
Eyvah! Bitmiş bile. Aa, bir şey söylemeyi unuttum size. Arkadaşlar pastamız geldi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Bugün çok özel, çok güzel bir gün olacak inşallah diyorum ama özel olduğu konusunda gerçekten bugün e, günlerdir beklediğimiz bir gün. Yankı'nın doğum günü arkadaşlar bugün. Çok heyecanlıyız. Erkenden uyandım. Yankı heyecandan uyuyamadı ve o yüzden hala uyanamadı. Hadi Yankı'yı birlikte uyandıralım. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir doğum günü olacağına inanıyorum. Hazırlıklarımız, hazırlıklarımız günlerdir süren hazırlıklarımız var. Ve hemen videoya geçmeden like tuşuna basarsak çok ama çok mutlu oluruz. Yorum bırakmayı unutmayalım lütfen. Doğum günü dileklerimizi yazabiliriz alta. Hadi bakalım Yankı ne yapıyor? Yankıcığım.
Ne oldu?
Yankı. Anneciğim.
Ne oldu?
Aa, bugün neydi? Bugün büyük bir gündü.
Doğum günü.
Eyvah, evet, doğum günü arkadaşlar. Yankı'nın bugün doğum günü ama Yankı ne halde ben ne haldeyim, hiç doğum günü gibi değil sanki, değil mi?
Anne, şeyi söyledim mi?
Neyi?
Neyle olacak?
Heh, ona geleceğiz arkadaşlar. Yankı'nın özel bir konsepti var bu doğum gününde. Biliyorsunuz ki Yankı dinozor oldu. Artık kutlama başlasın değil mi Yankı? Optimus Prime oldu. Ve karşıdan bir robot geliyor. Iron Man oldu. Oo arkadaşlar. Ve bugün altı yaş doğum gününde yine çok özel bir konsept var. Ama bu kez evde kutlamıyoruz bu doğum gününü.
Anne.
Bu kez evde kutlamıyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Kutlayacağımız yer çok güzel bir yer arkadaşlar.
Böyle tam, tam oynayacak bir yer yani, çok çok boş yani.
Sizler de çok beğeneceksiniz. Oo, neler olacak neler bugün, ben bile böyle tahmin edemiyorum nasıl eğleneceğinizi. Çok eğleneceksiniz bence. Arkadaşları gelecek Yankı'nın falan, neler olacak ama öncelikle Yankı'nın konseptini söyleyeyim. Bu yılki konsepti arkadaşlar Jordan konsepti. Yani bir basketbol konsepti, hani diğer böyle basketbol konseptleriyle karıştırmamak lazım. Çok özel bize göre. Yani hem kostümü hem yapılan hazırlıklar, birazdan göreceğiz hepsini, yapıldı mı hazırlanıyor mu şu an hiç bilmiyorum. Birazdan o alana gideceğiz ama öncesinde bir kostümlerimizi giyelim, bir görelim yani.
Anne, anne ben çoktan bir tanesini giymeye başlayacağım.
Efendim anneciğim. Hadi ya, hangisini? He,
Hmm.
Hmm.
Arkadaşlar klipten hatırlıyorsunuzdur Yankı'nın böyle bir minik Jordan hallerini. Bakın işte. Ve bunun tabii ki işte tişört, şort falan giyinip çıkacağız. Arkadaşlar öncelikle Yankı'yı hazırlıyorum. Sonra da kendim hazırlanacağım. Ve
Jordan. Nasıl olmuşsun?
tabii ki harika olmuşsun Yankı yani. Arkadaşlarımız hemen şunları bence yorum olarak kesin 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 bu emojileri bıraktılar bence. İşte artık bilmiyorum ne konu böyle ateş mi koyarlar bilmiyorum. Hani olur ya arkadaşlar, Jordan konseptini gerçekten biz böyle içimize çok sindi. Dedik ki Yankı bu yıl, yani özellikle kendisi zaten çok istediğini biliyorum. Jordan kıyafetlerine de biz bayılıyoruz zaten. Renklerine bakar mısınız? Kırmızı, siyah ve beyaz uyumuna. Muhtemelen şu an o doğum günü alanını zaten görmedik sizler gibi, hala biz de çok meraktayız. Birazdan çıkıp gideceğiz.
Anne.
O genelde ağırlıklı kullanılan renklerde bu renkler olacak.
Anne. Anne.
Çok heyecanlı, bakalım.
Anne. Şunu fark ettin mi sen?
Efendim anneciğim. Neyi?
Sanki Beşiktaş renkleri gibi değil mi? Siyah, beyaz, kırmızı.
Evet, siyah beyaz Beşiktaş'ın rengi, rengi doğru. Ve kırmızı da
Ama kı ama ama kırmızı da olabiliyor bazen.
öyle mi? Kırmızı da içinde oluyordur tabii, belki hani böyle kıyafetlerin üzerine böyle ufak detaylar, kırmızı detaylar olabiliyordur. Gördüğünüz gibi Yankı'nın işte bantı, topu, tişörtü, şortu, çorapları. Birazdan ayakkabılarımızı giyeceğiz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de böyle katılmayacağım yani Yankı'nın bu güzel konseptli doğum gününe. Ben de hazırlanacağım şimdi ve gidiyoruz o doğum günü alanına. Bakalım hazırlıklar ne durumda? Arkadaşlar nihayet hazırlandık ve çıkabildik. Çünkü hazırlıklar yani bitmek üzere ve ben bitmeden o hazırlanışın o güzelliği de göstermek istiyorum size. Aynı zamanda biz de hiç bilmiyoruz nasıl bir şey olacak. Çünkü telefonda falan böyle konuştuk, öyle olur böyle olur ama bilmiyoruz yani detayını hiç bilmiyoruz. Bunlar da tabii ki arkadaşlarımıza vereceğimiz hediyeler, onları da yanımıza aldık ve gidiyoruz artık bakalım şimdi doğum günü alanına. Arkadaşlar geldik nihayet doğum gününün olacağı alana, mekana diyeyim. Şöyle ucundan bir balon mu, bir şey mi, bir şeyler gördüm sanki camın dışından ama yakından bir bakalım hazırlıklar nasıl gidiyor. Anneciğim heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
İyi, Yankı hiç bakamıyor bile yani. Arkadaşlar sizler de biliyorum çok heyecanlısınız. Nasıl bir şey bekliyor acaba bizi? Hemen göreceğiz şimdi. Bu arada hala beğenilerimizi unuttuysak eğer diyorum. Çünkü eminim beğendiniz videoyu. Ama unuttuysanız arkadaşlar hemen basalım ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Oo, bitmiş bile.
Balonlar.
Bitmiş bile, inanmıyorum. Bir şeyler oluyor hala. Durun bakalım yakalayabilecek miyim? Arkadaşlar nasıl görünüyor? Dediğimden çok daha fazlası değil mi? Yani şu Jordan balonlarına dikkat ettiniz mi? Gelin. Güzel değil mi?
Ama sanki basket atmışlar.
Yavaş. Ay çok güzel.
Sanki basket at.
Aa, Prens Yankılar falan. Arkadaşlar Ra organizasyona çok ama çok teşekkür ediyoruz bu arada. Gerçekten çok güzel bu konsepti yani en güzel şekilde gerçekten bizim için hazırlamışlar. Ya çok teşekkür ederim. Şu ayrıntılara ben göstermek istiyorum. Çok güzel. Aa, lollipoplara bakar mısınız arkadaşlar? Jordan'lı, yani anneciğim bu nasıl bir konsepttir böyle? Her şey Jordan yahu.
Elim lollipop.
E, dokunalım mı bir? Arkadaşlar sizin için de bir minicik şöyle bir... Aa, gerçekten lollipop çok güzel. Cam gibi gözüküyor. Arkadaşlar ya harika. Yani bütün çeşitler burada. Bütün çeşitler burada. Yine böyle.
Annem.
Burada da aynı şekilde. Anneciğim şunlara da dokunalım bir. Bir dakika, bu ne? Ay ne kadar güzel bu. Hmm.
Annem.
Arkadaşlar hani böyle kurabiye mi desem? Yani bilmiyorum tabii ki değil ama böyle bir e, hamurdan yapılan yine böyle altlık diyelim. Lollipopları batırmışlar. Çok güzel olmuş ya. Çok şahane şu.
Anne.
Bu arada koskocaman bir altı var orada tabii ki Yankı altı yaşında.
Anne.
Bir dakika, bir dakika.
Anne.
Efendim anneciğim.
Dışarısı yok mu? Dışarıda yok.
Dışarısı var arkadaşlar. En böyle hani çok daha güzeli olabilirdi, evet. Çünkü şöyle camdan da göstereyim size dışarıyı. Çok güzeldi arkadaşlar. Eğer bugün hava yağışlı olmasaydı ki iki gündür yaz gibiydi. Çok güzel bir hava vardı. Burada olacaktık. Hatta arkada büyük bir bahçemiz var. Koskocaman bir yeşil alan var. Orada olacaktı. Bu tüm hazırlıklar da orada olacaktı. Arkadaşlarımız da oraya gelecekti. Kutlama orada olacaktı. Kısacası ve park da var tabii ki, böyle oyunlar vesaireler. Aa, bir şey söylemeyi unuttum size. Yankı, biri daha geliyor.
Kim?
Kim geliyordu? Arkadaşlar birazdan palyaçomuz da gelecek. Bilmiyorum neler olacak, hiç bilmiyorum. Bakalım, bakalım. Ha, bizim doğum günlerimizde bu bir ilk olacak. O yüzden biz çok heyecanlanıyoruz onun için de ayrıca. Tekrar şöyle bir bakmak istiyorum. Kırmızı, beyaz ve siyahın uyumu muhteşem olmuş. Tekrar tekrar çok teşekkür ederiz Ra Organizasyon arkadaşlar. Bizler için bu güzel konsepti en güzel şekilde hazırlamışlar. Yankıcığım, aa burada bir tane top var. Gerçek bir top. Aa, cidden top. Seninkinin farklı bir rengi.
Gerçekten Jordan topu yani. İşte böyle arkadaşlar, şu an artık hazırlıklar tamam. Masalarımız bunlar. Birazdan arkadaşlarımız gelecek anneleriyle birlikte.
Yani arkadaşlarına burada küçük yerde nasıl oynayacağız?
Ha burada ama sadece burada oynamayacaksınız. Burada bir alan var zaten. Havanın yağışı biraz durursa dışarıda çıkılabilir. Şurada da bir alan var çünkü. İşte böyle arkadaşlar, arkadaşlarımızı bekliyoruz kısacası. Haydi bakalım neler olacak. Büyük gün, özel gün. Çok heyecanlıyız. Arkadaşlar biraz önce camdan gösterdik fakat yani bilmiyorum ya, şansımıza yağmur yağdı, burada olamadık. Hatta gelin, burası Kadraj Kafe bu arada, kafe restoran arkadaşlar. Hem içerisinde hem dışarısında mükemmel görsel ve yani misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz, son derece böyle memnun bırakacağınız bir yer aslında. Yankı daldı oyunlara orada. Yankı koş, diğer tarafa gidiyorum. Yine de yağmur yok. Hazır size orayı göstermek istiyorum. Yani arkadaşlar hani böyle filmlerde böyle görürüz ya, yemyeşil bir alan böyle. O kadar güzeldi. Ama orayı da göstermek istiyorum. Bakar mısınız şuraya? Burada olacaktık Yankı. Yani burada olacaktık, inanamıyorum ama ne yapalım, hava yağdı falan, bilmiyorum artık. Belki bilmiyorum, sonradan hani güzel olursa belki burada da biraz vakit geçiririz, bilemiyorum şimdilik. Pastamızı bekliyoruz ve arkadaşlarımızı bekliyoruz heyecanla. Haydi bakalım Yankı. Maalesef ne yapalım, göstermeden olmazdı arkadaşlar. Dediğim gibi Kadraj Kafe, restoran şahane bir yer. İçerisi dışarısı her yer çok güzel. Arkadaşlar pastamız geldi. Yankı pastamız ya. Of.
Şuradan bakacağım.
Pasta geldi babacığım.
Bu ne böyle çok büyük. İçini inanılmaz merak ediyorum. Yankı görüyor musun bir şeyler?
Şuradan bak.
Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum ki. Ay bilmiyorum. Hadi bakalım.
Mutfağa götürüyorum.
Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir açılsın, öyle görelim. Bir detayları şöyle bir bakalım değil mi yani? Ne konsepte uymuş mu uymamış mı, nasıl, neler var üstünde? Göreceğiz birazdan arkadaşlar. Arkadaşlar pasta geldi, şu an arkamda duruyor ama hazır mıyız? Görmek için sabırsızlanıyor musunuz? Hemen like'lara hemen basalım arkadaşlar ve üç, iki, bir ve şu güzelliğe bakar mısınız? Bütün ayrıntılar, inanmıyorum.
Ben burada ben.
Ya burada Yankı basket atıyor tam da potaya ve daha önce gördüğünüz gibi attığı bir sürü top var buralarda. Yani tam da böyle filenin ortasından geçirdiği toplar. Yankı altı yaşında. Çok güzel ayrıntılar değil mi? Bu da Yankı. Yankıcığım beğendin mi anneciğim kendine?
Annem.
Bantını sıkıldı çıkardı arkadaşlar ama Yankı'nın aynısı resmen, kıyafeti falan.
Anne. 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 Anne en bak şortumla bile aynı.
Efendim anneciğim. Aynısı Jordan ve Burada da Jordan tişörtlü bir yine figürümüz var. Yankı figürü bu ya. Prens Yankı tanıyoruz. Hepimiz tanıyoruz yani. İşte böyle arkadaşlar, çok mutluyuz ya.
Anne.
Her şey kırmızı, beyaz, siyah bugün.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ger- gerçekten de aynı değil mi tişörtünde?
Gerçekten de
Aynı, aynı yazı da yazıyor.
arkadaşlar şu ayrıntılar, detaylar, çorap falan her şey ya bu kadar olur yani. Biz bayıldık. Umarım beğenmişsinizdir sizler de.
Ay bak, ay bak çorabım, çorabım bile bak burada.
Evet, evet. Ne diyeyim yani, toplar falan böyle buralarda ya çok şeker olmuş. Çok bayıldık arkadaşlar. Bunu da görmüş oldunuz sizler de. Şimdi ne var sırada? Sırada ne var ya? Hı.
Bir şey eksik yapmışlar ama.
Ne sence?
Bu benim bu tarafımda şöyle işareti var ya, bunda yok ama.
He. He ama ama bir dakika.
Tişörtümde.
Şimdi biz böyle bu şekilde poz verdiğimiz için buradaki görünmemiş, görememişler. Dolayısıyla o yüzden yapamamışlar. Yoksa onu da emin ol yaparlardı. Çok güzel olmuş. Bayıldık arkadaşlar. Şimdi yine arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bir kısmı geldi bu arada. Hala beklemeye devam. Arkadaşlar palyaçomuz geldi.
O zaman şimdi bana
Gördüğünüz gibi hemen böyle bir hani bir şenlendi yani ortalık. Bilmiyorum neler olacak, ne nasıl geçecek. Oo! Başladı hareket, hareketler başladı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Minik minik de böyle izleyeceğim, gözleyeceğim onları. Bakalım belki ben de katılırım, bilmiyorum yani. Bakalım.
biraz spor yapalım. Devam. Güzel. Devam. Şimdi mumları üfleme kaç yaşına basıyor anne yankı, annesi Yankı?
Altı.
Altı. Altı. Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi iki doğdun şarkısı geliyor. Bir, iki, üç. İyi ki doğdun Yankı. İyi ki doğdun Yankı. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Tamam, şimdi bütün arkadaşlarımız gelsin hep birlikte.
Anne bu.
Ne? Tamam, lollipop, lollipop, tamam. Bütün arkadaşlarımız da hem aynı zamanda lollipoplardan da arkadaşlarımız lollipoplardan alabilirsiniz. İsteyenler alabilir. Tamam, sen de al. Hangisini istiyorsan.
Duymuyorum ki. Dökme Yankı, dökme. Bunlar alkış yapmıyor. Dök, dökme, dökme. Evet. Yankı, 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 Yankı. Oley!
Arkadaşlar bizim de tabii ki gelen arkadaşlarımıza hediyelerimiz olacak demiştik. Size göstermiştik. Şimdi Yankı tek tek arkadaşlarına onları dağıtacak. Evet. Bir arkadaşına dağıttı bile. Evet.
Bakacağım. Teşekkür ederim Yankı.
Hop.
Yankı! Yankı bana vermedi. Teşekkürler Yankı.
Ben sana vereyim, sen uzat.
Yengem
Ali'ye de ver.
Var geldi. Teşekkür ederim. En sevdiğim rengi.
Gerçekten harika o zaman. Evet. Ne söylemek istersin arkadaşlara? Mutlu musun Yankı?
Evet.
Yankı çok mutlu arkadaşlar. Ben de tabii ki öyle. Muhteşem bir doğum günü oldu. Oluyor, olmaya devam ediyor hatta. Hediyelerimizi de verdik. Hediyelerimizi aldık. Onları zaten inanılmaz merak ediyoruz. Onlar artık en son mu de diyeyim. Hatta bilmiyorum bugün yetişir mi? Onları da göstereceğiz tek tek. Arkadaşlar ne varsa burada ne olmuş? Savaş alanına dönmüş bir anda burası arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani dokunduğumuz her yer, yani montlar, bir şeyler.
Şu halden anlarsınız. Şuraya bakın. Benim pantolonum.
Yankı ellerini göster.
Şuraya bakın ya.
Yankı ellerini göster.
En sevdiğim renk. Peki şu ne olacak?
Yani nasıl eğlendiğimizi, nasıl coştuğumuzu, nasıl delirdiğimizi anladınız bence.
Arkadaşlar bakar mısınız ya?
Arkadaşlar doğum gününün yavaş yavaş sonuna geldik.
Ellerime bakın.
Tabii ki işte pastalar yendi, şiştik, ağırlık çöktü falan. Eğlenmeye tekrar devam ederken artık size de bir el sallayalım istedik. Arkadaşlar Yankı altı yaşında. Umarım hepimizin çok çok güzel, uzun uzun yaşları olur. Yankı ile birlikte, hep birlikte. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Yorum bırakmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bizleri Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Kosif Selma ve Kosif Yankı olarak. Görüşmek üzere. Bay bay.